Öncelikle görsel iletişimin pompalandığı ve dünyayı esasında görerek algıladığımız bir dönemde sadece ve sadece dinleyerekten konsantre olup böyle bir etkinliği düzenlemek cesaret isteyen bir şey. O yüzden çok tebrikler ve teşekkürler LiveArch'a ve sponsorlara tabii ki. Görselsiz konuşmak çok daha fazla düşünmeyi gerektiriyor. O yüzden de yani ne konuşabiliriz diye kendi kafamda toparlamaya çalıştığımda elbette ki birçok arkadaşım gibi mesleğe başladığı yerden itibaren onun hayatını etkileyen faktörlerin üzerinde en azından sizlerle paylaşarak büyük cümleler edip o büyük cümlelerin içinden esasında küçük başarı hikayeleri oluşturmakla alakalı bir anlatı olacak benim için. Yani günün sonunda konuştuğumuz şey bir çukur kazıp kazdığımız çukura dünyanın yarınları ile ilgili, dünyanın değişimiyle ilgili bir şey eklemek üzerine esasında bir gerçekleştirmeyi konuşuyor olacağız. Mimarlık böyle bir şey çünkü. Üniversite bitirdiğimiz zamanlarda internet daha Türkiye'de çok yeni başladığı zamanlar ve yazılımların da benim için söylüyorum çok da erken dönem bir şeyiydi ve bizler eski usul üniversite eğitimini yapmış olan kişilerdik. Bizlerin ama şöyle bir şey var, 80'li ve 90'lı yıllar mimarlıkla ilgili bugünün dünyasını keşiflerde çok fazla manifestoların yazıldığı ve fikirlerin üretildiği bir dönemdi. Ve biz bunları o dönemlerde işte ben Ankara'da okurken ODTÜ'nün kütüphanesine gittiğimde oradaki periyodiklerden takip ederek keşfetmeye çalışıyorduk. Anlamaya çalışıyorduk. Dünyayı anlamlandırmaya çalışıyorduk mimarlıkla ilgili. Hiç duymadığımız bazı kelimeler ve kavramlar duyuyorduk. Onları okurken heyecanlanıyorduk ve yarınlarla ilgili hatta tanımlayamadığımız bir dünyayı bize anlattıkları için de nasıl olacağını merak ediyorduk. Bunlardan birisi, işte tabii ki ya bu kişiler şu anda artık hepinizin bildiği mimarlar ama o dönemler bunların hepsinin çok genç dönemleri esasında. İşte Koolhaas'lar olsun, Jean Nouvel'ler olsun, Libeskind'ler olsun, Tschumi'ler olsun gibi insanlar. Bu insanlar gerçekten diğer tarafıyla bugün globalleşmenin içinde büyük yapılar dünyaya eklemlerken esasında o dönemlerde hakikaten bugünlere ilişkin ne olabileceğiyle ilgili çok ciddi düşünmüş olan insanlardı. Ve ben onların makalelerini okurken Kendimle ilgili acaba yani benim hayatımı nasıl yön verebilirim, tasarımla ilgili, yaratıcı dünyaya geçişle ilgili nasıl bir hayatı kavramakla ilgili bir metodoloji izleyebilirim diye baktığımda önüme çıkan, her ne kadar reklamcı ve görsel iletişimci olmasıyla beraber Bruce Mau diye bir Koolhaas'la beraber Small, Medium, Large, X Large'ı oluşturan önemli bir, esasında ben filozof diyorum ama esasında reklamcı. Onun bir tamamlanmamış manifestosu diye bir şey var. Çoğunuz belki biliyor olabilirsiniz ama ben not aldım ve benim için çok önemli olduğunu düşündüm. Böyle yaklaşık 5-6 tane şeyi vardı. Hayatım boyunca üniversitelerde ders verdiğim zamanlarda da nasıl modernizmin erken zaman, yani 1900'lü yılların başındaki tabula rasa şeyi gibi, manifestosu gibi, yaklaşımı gibi esasında o da bir mimarlık dünyasını çok etkileyen ve geliştiren bir söylemle gelmişti. Massive Change diye bir network diye bir şeyi vardı, oluşumu vardı. Bunlardan birisi diyordu ki mesela iyiyi unut diyor. İyiyi unut, iyi çünkü zaten genel kabul görmüş, herkesin hemfikir olduğu şey. İyinin ötesine bak. Bu enteresan bir kavram esasında. Çünkü herkes iyiyi arıyor. Halbuki iyinin ötesine bakmak, iyinin hatta iyi olmayanı belki görmek, o görece bir şey çünkü subjektif bir algıyı konuşuyoruz. Çok sık hata yap diyor. Hata yapmaktan, mükemmeli ararken hata yapmaktan korkma. Hata yap. Hatta şunu da söylüyor, o da bana çok ilginç gelmişti. Yanlış cevaplar farklı bir doğrunun, farklı bir sorunun doğru cevabıdır. Bu da çok ilginç. O yanlış cevapları da biriktir. Zamanı geldiğinde farklı sorular sorabil diyor mesela. O da not aldım, cebime koyduğum kelimelerden birisiydi. Aptal sorular sor, boş ver, soruya odaklanma, cevaba bak, o cevaplar seni başka yerlere yönlendirecektir. Bu da önemli bir yaklaşım metodolojisiydi, kreatif, yaratıcı tasarımla ilgili. Yaratım sürecinin odağında olan sensin. Teknoloji araçlardan kendini kurtar. Odağına kendini koyduğun sürece aracı doğru kullanan gene sen olacaksın. Dolayısıyla yaratım süreci araçlardan bağımsızdır. Bunu unutma. Bunların tabii yazdığı zamanlar 1995, 97, 98 o yıllar. O yıllarda bugün için baktığımızda, bugün teknolojinin gelmiş olduğu ve tasarımla olan birliklerine baktığında çok erken konuşmalar ve erken diyaloglar. Sonrasında mimarlıkla ilgili de gene kendim hala daha yapmış olduğum projelerin hepsinde belleğimin arkasında bunlar hep böyle bana vuruyor ve onları tek tek cımbızlayıp çıkartaraktan not almaya çalıştım. Bazı yeni şeylerden bahsediyordu bu mimarlar. Diyordu ki bugün mimarlık esasında gündüzden daha çok hayatlarımız geceye kaydığı için geceye ait. Yani bugün yapı esasında gece de kendisini ifade edebilmeli. Gece mimarisi diye bir şey vardır. Bu ışıkla farklı bir boyuta geçecek olan bir şeydir. Bunun üzerine de kafa yormak gerekiyor. Bu mesela yeni bir söylem. Malzemenin Fenomenal anlamı, yani literal anlamı değil, literal dediğim şey doğrudan anlamının ötesinde fenomenal anlamını da mimarinin içine katmak istiyorduk. Bu nedir? Mesela taş, baktığınız zaman taş sizde ne yaratıyor? Algı olarak, sıfat olarak taş nedir? Serttir, soğuktur, ağırdır. Çok basit tanımlamalar olarak. Ama mimarlığa acaba ben bu taşı yansıtıcı yüzeyi arttıraraktan yok edebilir miyim etkisini? Veya bu taşı perfore ederek ağırlığını hafif hissettirebilir miyim? Veya bir cam kullanıyorsan, cam baktığında nedir? Şeffaflık ve geçirgenlik üzerine esasında kendisini gösteren taşın en masum hali dediğimiz cam, yarı geçirgen olarak, peçeleyerek, arkasını saklayarak, gizem yaratarak farklı bir dünyaya esasında bir perspektif açabilir. Bunlar bahsetmiş olduğum işte bu mimarların notlarında çıkarttığım, kendime çıkarttığım notlardı. Ve elbette ki bizim sonraki dönemlerde kompleks yapı gruplarıyla, büyük yapılarla, kente eklemlenmiş büyük hacimlerle baş etme becerisi ve başarısı, bunu nasıl yapacağınızla ilgili çok fit ve zinde olmanız gerekiyor. Türkiye'de mimarlık eğitimi aldığınızda esasında çok temel bilgiler alıyorsunuz ve üzerine biraz önce Sefer'in de anlattığı gibi üzerine bir şey ancak hayatta yaşayaraktan, çalışaraktan etrafınızdakileri nasıl iç mekan tasarımında baktığınızda işte oradaki ustayı takip ederek veya bir yapıyı yaparken göz ucuyla bilmediğiniz alanda farklı birisinin bilgisini soraraktan, böyle yumuşaktan soraraktan anlamak, çözerekten esasında bu işi öğreniyorsunuz. Yani o 4 yıllık eğitim size temelde çok temel baz bir şey veriyor. Üzerine inşa ediyorsanız sizin merakınızla ve sizin sorularınızla şekilleniyor. Bu şeyde kariyer boyunca mesela hep mimarlık ne vaat etmeli diye hep kendime soruyordum bunların üzerine. Mimarlık muhakkak, mutlak muhakkak bir öze sahip olması gerekiyor. İfadeye sahip olması gerekiyor. İfadeden kastettiğim şey şu. Hani Libeskind'in bir tanımı var. Çok da hoşuma gider. Böyle sert bir espresso kahve içtiğinde damağında bıraktığı acı o lezzet tat var ya, o bir özüt, kahvenin özütü. Onun kadar sert ve güçlü bir şey bırakması lazım. Bu ifade mimarlığın, mimari yapının esasında insanlarla kurduğu iletişimi oluşturan da ifadedir. Yapılara baktığımızda, sokağa çıktığımızda sokaklarımızdaki birçok yapı görüyoruz. Bu yapıların hepsi insanlarla bir iletişim kuruyor. Ancak içindeki öz ne kadar az ise, ne kadar yüzeyselse o ilişki o kadar, anlattığı hikayeler o kadar kısa oluyor ve çok da fazla iletişim kuramıyor sizinle. Bu tamamen çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. İkincisi mimarlık İçinde iddia barındırmalı bence kesinlikle. Yoksa iddia barındırmayan bir yapıyı yapmak, hiç yapmamak daha iyi bir şey. O boşluğu doldurmamak daha iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Elbette ki iddia yanında bir risk barındırıyor ama bu riski almak zorunda mimar. Çünkü bugünün Türkiye'sinde yapıla gelen fonksiyonlar ve konular birbirinin tekrarı olduğu için kendinize eğer ki her defasında bununla ilgili yeni bir fikir üretebilecek şeyi görmüyorsanız o işi yapmıyor olmanız gerekiyor. Çünkü tekrara düşmek kadar tehlikeli bir şey yok bununla ilgili. Aynı zamanda mimarlık, hani kolektivite anlamında konuşuruz. Bu bir şey gibi, takım oyunu gibi esasında. Yani voleybol örneğini verdi, ben futbol örneğini vereyim. Futbol gibi temelinde çok basit bir oyun kurgusu olan bir meslek yapı şekli var. Ancak mimarlığı güzelleştiren ne biliyor musunuz? Futbolu seyredilebilen kılan, nasıl yıldız futbolcu, golcü, o futbolun o basit kurallarını esneten, sündüren, değiştiren, dönüştüren futbolcu onu seyredilebilir kılıyorsa, mimarlık da biraz böyle. Yani bütün bu kurallar, bütün kurallar şeyi içinde bunu esnetebilen, bunu ancak sündürebilen ve yeni bir şey koyabilen bir mimarın yapmış olduğu eser izlenebilir ve takip edilebilir hale geliyor. Bu şeylerden geldiğim zaman, bu sorulardan geldiğimde mesela farz edelim ki birkaç tane örnek üzerinden konuşmak gerekirse, mesleğe başladığım erken zamanlarda 2004-2005 yıllarında bir alışveriş merkezi gelmişti. Alışveriş merkezleri ya benim yapmaktan en korktuğum fonksiyonlardan birisi, çünkü tipik bir hani mall denilen tırnak içinde giydirilmiş bir yapı ve içindeki esasında başka bir fonksiyon, yani bir fonksiyon kutusu yapıyorsunuz ve esasında kabuğunu da çok giydiriyorsun, dekoratif bir şey yapıyorsun ve içinde de esasında ne yaparsan yap. Ben buna çok ciddi bir tavır almıştım ve o dönem içinde alışveriş merkezinde şöyle iddialı bir şeyle geldim. Bir, minimum malzemeyle ben bunu yapacağım. Aksine tema hiç yok. Yapı simsiyah bir yapı. Kullandığım malzemeler brüt beton, granitin siyah parlak yüzeyiyle yansıtaraktan boyutunu kaybettirdiğim bir yüzey, tavanlarda siyah barisol ve cam. Brüt beton, siyah granit, siyah barisol ve cam. Böyle AVM olur mu? Evet olur. Aslında çok daha iyi oluyor. Sebebi şu, kendisini öne çıkartmak isteyen ticari mekanların hepsi esasında bu nötr mekan kurgusu içinde kendilerini çok daha iyi ifade edebiliyorlar. O zamanlarda çok zor bir şeydi. Bu bahsettiğim 2005'li yıllarda yapmış olduğum bir projeydi. Sonrasında 2010'larda başka bir şey daha geldi. Yani İstanbul'da yaşayanlarınızın bildiği bu Yaka projesi. O da çok zor bir proje. Mimar, biraz önce söyledim ya, mimar neyi vaat etmeli, mimar neleri çözmesi gerekiyor. Belki demin söylemeyi unuttum. Hızı ve zamanı proje tasarımı içine sokmak zorunda. Bu Yaka öyle bir proje. Binayı hiçbir yerden statik olarak algılayabildiğiniz bir proje değil. Üç tarafı otoyollarla çevrili, yaklaşık 1'e 8 oranında bir arazi şeyine sahip. Yanındaki komşu arazide 20 metre kot farkı olan ve yarı kontrollü kamusal alan diye tanımlayabileceğimiz alışveriş merkezleri ve karma fonksiyonlu bir proje olarak geldi karşımıza. Yani esasında ölçek birden oradaki 35 bin metrekareden birden 255 bin metrekare çıkan devasa bir ölçek. Ve bununla baş etmeniz gerekiyor. Kentin içinde bunu eklemlerken, yani ben bunu arabayla algılıyorum her defasında. Bu yarı kamusal, yarı kontrollü kamusal alan, acaba ya biz bunu çok dinamik bir formla kentte eklemlesek, bir sanki bir müze yapısı gibi koysak, alışveriş merkezinin tüm tematik kavramsal arka şeylerin hepsini yıkıp attık. Yani bunu müşterilere ikna ettik, kavgasını verdik. Ve şu anda baktığınız zaman da bana sorarsanız hala daha yapılalı yaklaşık 15 yıl oldu. Karma fonksiyonlu proje örnekleri içine baktığınız zaman sözü olan ilginç bir komplekstir baktığınızda. Yükselen kuleleriyle vesaire. Bunun dışında tabii son zamanlarda çok fazla şey de geliyor. Yani hibrit projeler, yani otel, konut karışımı projeler. Konut zaten mimarlığın temel şeylerinden birisi. Eğer ki her bir projede bunu sorgulamazsanız, ben birçok yerde söylüyorum, konut projesi, sen konutu kime yapmak istiyorsun? Kim kullanıcı? Kullanıcıyı yoksa basma kalıp bir konut üretmekse tekrardan öteye bir yere gidemezsiniz. Konut projeleri için de o yüzden muhakkak kime yaptığınız çok önemli. Ben bir tane bir proje, çok küçük ölçekli bir iş belki ama yani ölçeği, yani konunun kendisi çok enteresandı. Bana Ankara Fen Lisesi mezunları geldiler. Bunlar bir kooperatif kurmuşlar. İnanılmaz, yani yaş olarak böyle 50 plus ve biz dediler ki 3. Bahar diye bir şey kooperatif kurduk ve biz bu kooperatifi inşa etmek için de benimle çalışmak istiyorlar. Bir manifesto yazmışlar. O kadar hoşuma gitti ki. Yani anlatayım, bu bir konut projesi, bir yaşam alanına, yaşam projesi nasıl dönüşürle ilgili çok güzel bir brief esasında. Bir, yaş grubu olarak farklı yaş gruplarından, farklı mesleklerden insanlardan oluşacak. Bu insanların burada bugünkü mesleklerine baktığınız zaman profesör, geriatri profesörleri, atom ajansı başındaki bir hoca, yani fen lisesi mezunları olduğu için zaten pozisyonları gereği çok dünyanın birçok alanında tecrübe etmiş insanlar, dünyayı görmüş insanlar. İki, engelli erişimine uygun olacak. Aldıkları arazi de çok enteresan, böyle hafiften bir tepe.
Dedik ki yani madem ki yaşlılıkta bunu yapacaksınız, niye böyle eğimli bir yer aldınız? Ekonomik olarak böyle bir şey almamız gerekiyordu. Sürdürülebilir olması lazım mutlak. Ekim alanları var, dikim alanları var. Oradan gelecek olan şeyler de oradaki hayatı destekliyor. Projeyi yaparken de bu eğimli araziyi bütün master planı %4'lük tırmanma, daha aşağı indiremedim şeyi, %4'lük bir tırmanma aksı oluşturdum o arazi içinde. Parametrik olarak böyle bir veri şeyi üzerinden gittiğimizde %4 ben buradan çıktığımda, yani evim iki oda bir salon, engelli erişimle erişilebilen çok temel bir ev. Çıktım, birinci mafsal, 5 evin buluştuğu bir meydan. İnsanlar evden çıktığında 5 aile birden orada buluşabiliyor. Sonra ikincisinde ikinci mafsal eğimli, en sonunda odak, yani köy meydanı. Köy meydanında atölyeler var, restoranlar var, sağlıkla ilgili bir sağlık alanı var. Ama daha güzeli şu, bu insanlar sanatçı, bu insanlar dediğim gibi eğitimci. Yakın çevresinde Seferihisar'da bunu yapmıştık. Yeni yeni hayata geçiyor. O insanlar oradaki anaokulu çağındaki çocukları gidiyor, kendi bu şeye çağırıp, proje alanına çağırıp atölyelerinde eğitim veriyorlar. Ev kadınlarını oraya çağırıp orada eğitim veriyorlar. Yani bu şu demek, insanın belli bir yaş sonrasında proaktif olarak hayatına devam ettirebilecek olan bir yaşam modelini oraya öneriyorsunuz. Bir konut projesi yapmıyorsunuz. Konut projesinin üzerine bir şey eklemliyorsunuz. Ve şöyle bir şey de getirmişler, çok da hoşuma gitmişti yine. Diyorlardı ki biz bu projede kimse, yani atıyorum Durmuş Dilekci satamaz herhangi birisine. Bunu eğer satacaksa veya birisi öldü, mirasçısı var, ancak kooperatife satabilir. Bu da mülkiyetle ilgili mesela farklı bir metodolojiye getiriyor. Çünkü oraya gelecek olan, o grubun içine katılacak olan kişi bir filtrasyondan geçiyor. Filtrasyon da dediğim gibi yani heterojen bir yapı olması gerekiyor. Hem yaş olarak hem meslek olarak hem de ilgiyle ve merakla ilgili. Yani bunu anlatmamın sebebi de şu. Şimdi bu üç tanesi farklı ölçeklerde, farklı konularla ilgili. Hani ilk başlarda anlattım ya, mimar işte iddia barındırmalı, malzemeyle ilgili bazı işte o kendi fenomenal kavramlarının arkasında hepsini bir şekilde projenin içine katmaya çalıştığım işler esasında. Bütününü de çoğaltabiliriz bunları. Yani otel projelerinden de eklemleyebilirsiniz. Onun yanında bir tane de mesela Kadıköy'de gene çok küçük benim sosyal sorumluluk olarak yaptığım işlerden birisi. Kozyatağı bölgesindeki anaokulu projesi. Tamamen yeşil, sürdürülebilir eğitim, sürdürülebilir bir mimari üzerine yüksek katlı Kozyatağı bloklarının arasında o 3-4 yaşındaki çocukların kendi ölçeğine girebilecekleri ve girdiklerinde kendi ölçeğinde her birinin küçük evlerden oluşan sınıflar üzerinden tasarlanmış bir yapı. Mimarlık odağına eğer ki kullanıcıyı almazsa zaten Gerçekliğini kaçırıyor. O zaman zaten işte biraz önce anlattığım gibi yapılar sizlerle çok kısa cümlelerle ilişki kurmaya başlıyor. Halbuki bizim derdimiz kente eklemlenmiş olan bu yapıların hepsi insanlarla çok daha derinlemesine, çok daha içine alacak şekilde ilişki kurması. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. İnşallah güzel bir konuşma olmuştur.
Çok teşekkür ederim.